Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 1 Ekim Çarşamba günü bugün. Şöyle görün siz de. 5 günün içinde şok üstüne şok yaşayacaksınız. Eliniz ayağınız titreyecek. İyi yönlü. Ayılıp bayılan, size duygu sömürüsü yapan birileri var etrafınızda. Sizden faydalanmak istiyor. Maddi ya da manevi. Sanki yanlışlıkla birini terslemişsiniz. Sonra sanki birbirinize sarılıyor gibisiniz. Sizi burada her şeye burnunu sokarak yönetmeye çalışan kişiler var. Yüzünüze bakamıyorlar. Sanki yüzünü aşağıya doğru eğmiş, yaptığı hatalardan dolayı utanan kişiler var karşınızda. Çok telaşlı bir zamanın içinde sanki küçücük zamanlara çok büyük bir şeyler sığdırmaya çalışıyorsunuz. Sanki iki ayağınız bir pabuca girmiş gibi. Hangi birinin üstesinden geleceğim gibilerinden saçlarınız diken diken olmuş. Maddi değil manevi koşuşturmalar, birilerine uğraşmalar çok fazla sizde. Planlı bir şekilde ilerleyeceksiniz. Size çevreniz hep zora sokuyor birinizi. Ya para istiyorlar, ya bir yere çağırıyorlar, ya menfaatlenmek istiyorlar. Ama bu sefer ya sizin işleriniz tökezlemeye giriyor ya da sizde bir düşüklük oluyor. Maddi manevi. Bir başkalarının sıkıntısını çözeyim derken olan size oluyor. Hanenize çuval çuval bir şeyler gelecek. Üzülmüşsünüz. Birini sanki istemeden kırmışsınız, sonra da üzülmüşsünüz.
Hızlı hızlı bir yerlere doğru gidip geleceksiniz. Yani acele gitmeniz gerekecek gideceğiniz yerlere. İçinizde sanki böyle bir fırtınalar kopuyor. Başka bir yerde olmak istiyorsunuz. Başka bir yere gitmek istiyorsunuz. Mesleğinizi bıraktığınız için ya da kariyerinizi geride bıraktığınız için bir başkaları için çok üzgünsünüz. Ya da paranızı, kariyerinizi, işinizi bir başkaları için feda ettiğiniz için üzgünsünüz. Değmedi diye. Çünkü bu fedakarlıkları yaptıkça sizi güçsüzleştiriyor ve kıymetiniz bilinmiyor. Tıkanıklıklar tamamen hayatınızdan bitip gidecek. Her gün oturup ağlıyor gibisiniz. İçiniz içinizi yiyor. Yenilenme zamanı gelmiş artık sizin için. Sanki birine bir hesap vermeye gidiyor gibisiniz. Size sıkıntı yaratan biri var. Kendini çok uyanık zannediyor. Çok sıkıntılar, sorunlar var hanenizin içinde. Sizin yüksek yerlerde olmanız birinizin başkalarına batıyor. Ya şehir dışınız var ya da yurt dışınız. Ya yurt dışına gideceksiniz ya da şehir dışına.
Bembeyaz bir kuğu çıkmış. Bembeyaz bir kuğu. Hayırlı haberleriniz çifter çifter gelecek. Her dediğini yapa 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 karşınızdaki kişileri çok şımartmışsınız. Sizden geçiniyorlar, sizin cebinize olan oluyor. Bir hüzün, bir sessizlik var çevrenizde, hanenizde. Sanki birinin yasını tutuyor gibisiniz. Kaybettiğiniz birisi var. Onun yasını tutuyorsunuz. Bir cevap alamıyorsunuz karşınızdaki kişilerden. O da sizi üzüyor. Canınızı maddi yönden çok yakmışlar. 7'ye sımsıkı sarılmışsınız. O 7 günün içinde ne yaşayacaksanız, ayın 7'si mi 7 mi? O 7'nin içinde bir ferahlama var. Yani o kadar bıkmışsınız ki işiniz gereğince. Yani sizin işinize yaramayan ne kadar böyle sülükler varsa hep sırtınızda yanaşmaya çalışıyorlar. Hepsini silkeleyip atıyorsunuz. Zamanınızdan böyle götürmeye çalışıyorlar. Çok yoğun çalışıyorsunuz. Sizin zamanınızı almaya çalışıyorlar. Ya arkadaşlık kurmaya çalışıyorlar. Ya bedavaya işini gördürmeye çalışan kişiler var. Ya böyle bir muhabbet etmeye çalışan kişiler var. Hepsini silkeleyip atıyorsunuz artık yeter diye. Yani çevrenizin de bir yandan genişlemesini istemiyorsunuz. Çünkü yeterince zaten dostunuz var. Onlara yetişemezken yenileri katılmaya çalışıyor. Arkadaşlık ya da dostluk olarak bunlara taviz vermiyorsunuz artık. Öyle bir vaktiniz yok. Şehir şehir gezeceksiniz. Şehir şehir gezeceksiniz işinizden dolayı. İşiniz büyüdükçe sıkıntılar da çoğalıyor.
İş yaptığınız kişilere seçicisiniz. Herkese böyle bir, herkesin bir işini yapmıyorsunuz. İlmek ilmek kendi hayatınızı öreceksiniz ve güzelleştireceksiniz. Sizi kendine doğru çekmeye çalışacaklar. Öyle bir bolluk bereket olacak ki hanenizde kendiniz bile inanamayacaksınız. Sanki sımsıkı elinizden tutmuş, ben varım her zaman senin yanında diyen biri var, size güç verecek. Keskin bir şekilde kararlar alacaksınız artık hayatınızla ilgili. Eli kulağında gelecek haberleriniz var. Birini şehir dışına çıkacaksınız, hasta ziyaretiniz var. Şehir dışına gideceksiniz. Size orada el kaldıran birisi çıkmış. Bundan uzaklaşacaksınız. Yani öyle böyle ama bu bir ay içinde olur ama 3 ay içinde olur. Kendi cesaretinizi topladığınız anda uzaklaşacaksınız. Bu kişinin ne size faydası olacak, ne de size bir hayat verebilecek, ne de çile. Çile olacak. Bu kişiden uzaklaşacaksınız. Size el kaldıran kişiden. Hiçbir fayda görmeyeceksiniz. Ne maddi ne manevi. O kadar sıkıntılı zamanlar geçiriyorsunuz. Bir de misafir de eksik olmuyor hanenizin içinde. Bu mutsuzluğun içine misafir kabul etmek istemiyorsunuz ama sizin yüzünüzden mutsuzluğunuzu anlıyorlar gelenler. Hep her yaptığınız işten bir sözleşme yapacaksınız. Sizin işiniz bir sözleşmelerle olacak. Hep imza attıracaksınız veya atacaksınız. Sürekli böyle bir o işinizde hep imzalı bir şekilde gidecek. Garantili bir şekilde.
Kendi dengenizde olmayan kişilerle görüşmek istemiyorsunuz. Yani bir başkalarına yol gösterip bir başkalarının da gözünü açacak değilim diye. Soruları bitmediği için karşınızdaki o tanıştığınız her kimse gözü açılmamış, sizin kadar bilgili değiller, yaşantıları o kadar olmamış. Yani her gittiğiniz yerde o kişilerle bir pot kırıyorlar. Yani götürmek de istemiyorsunuz yanınızda. Size ayak uyduramadıkları için ben yetiştirecek değilim bunları diye. Kendilerini yetiştirememiş ve belki de yaşamadıkları için, görmedikleri için de olabilir. İnsan yaşadıkça, gördükçe bazı şeylerden kendine ders alır. Yalnız da bu kişilerle fazla sizin denginiz olmadığı için götürmeyeceksiniz. Bir sıkıntı çıkıyor sürekli. Siz göz göze birine geldiğiniz anda sizin ne demek istediğinizi anlıyor yanınızdakiler. Konuşmanıza gerek kalmıyor zaten. Sizin ailenizle aranız bozulmuş. Çünkü daha evlenmeden aynı evde yaşamaya başlamışsınız. Şu an sizin aileniz baskı yapmaya başlamış. Nikah neden yok diye. Niye evlenmiyorsunuz diye. Karşı tarafta bu baskıyı gördükçe terse tepiyor. Evlenmek de istemiyor. Kendinizi kullanmış gibi hissediyorsunuz. Kullanılmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. Yani kararı size bırakmıyorlar. İster yaşa, ister evlen, nasıl yaşıyorsan öyle yaşa demiyorlar. Yine bir baskı var orada. O da gurur meselesi olmuş birazcık sizde. Ve karşı tarafta kasıntıya girmiş. Evleneceği varsa da evlenmemeye artık adım atmış diyelim. Çok fazla üstelediğiniz için. Hep ben üstünüm tavrını koyan bir bayan yüzü çıktı. Maddiyatınla, güzelliğinle, görünüşüyle, yani hep bende bir üstünlük var. Bakışı var. Yani maddi manevi. Ben saygınlık görüyorum. Bende özgüven var. Bende mal mülk var. Bende kariyer var. Çok kasıntılı. Bunu hissettiriyor çevresine. Çok fedakarlıklar size ziyan oluyor. Size zarar oluyor. Maddi manevi. Kendi kan bağınızda yaptığınız o kişilere fedakarlıklar, dostlara yaptığınız fedakarlıklar olan size oluyor.
Birlik beraberlik olursa çok iyi güzel şeyler olacak ama olmazsa da olmayacak. Dağılıp gidebilirsiniz. Yeni yeni kendinize geldiğinizin farkındasınız. H harfi, Hakkari'nin H'si. Bu kişiden bir destek göreceksiniz. İsminde soy isminde bu var. F harfinden de bir destek göreceksiniz. Ayrı bir kişi. İsminde soy isminde F harfi var. Kendi çocuklarınızın hakkını korumaya devam edeceksiniz. Elinden gelse sizi bir kaşık suyun içinde boğacaklar. Bir o kişiyi biliyorsunuz siz. Siz böyle iyilik yaptıkça, maddi yönden destekledikçe kötülük görüyorsunuz o kişiden. Ya bir kedi ya bir köpek alacaksınız iş yerinize ya da evinize. Bir pasta yaptırıyorsunuz ama ya birine götüreceksiniz ya da sizin kendi özel gününüz içinde olabilir. Yoldan bekleniyorsunuz. Yolda sizi bekliyorlar. Yoldan bekleniyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.